Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Alpa videosuyla karşınızdayım. İndirme videosundan sonra çekeyim dedim videosunu gördüğünüz üzere. Hemen Challenger Court'ta bence ıssız şelalede girelim. Gayet güzel arkadaşlar. Dediğim özellikle nasıl indireceğinizi bilmeyenler varsa kanalımda indirme, e, li, indirme videosu var. O videoya gidip e, izleyip like atarsınız. E, hatta bir tane daha atabilirim arkadaşlar, güncel sürümünü. Atmak isterim açıkçası. Güncel sürümünü de yakın zamanda atmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Genellikle arkadaşlar ben size video fikri çıkarıyorum. Brawl Stars'la ilgili kanalımda bazı diğer oyun videoları da var. Ama maalesef arkadaşlar bazı videolarımı Chrome üstünden yüklediğimden dolayı hasarlı oluyor. Ona yüklenmiyor. Ondan dolayı benim de ne yapmam gerekiyor? Yükleyemiyorum video. İçeriğim gidiyor. Sonra ben içeriğim gittiğinde sizlere video çıkaramıyorum. Kit ne zaman gelecek videosu içeriğim atamadım. Zaten onu da kanaldan birkaç dakika önce sildim. Çünkü e, size bu videoyu çekeceğim. Çünkü hani işleniyor diyor ama hiçbir zaman yüklenmiyor. Yani ben kaldırdım arkadaşlar. Onu bir daha baştan yüklerim bir gün. Ama maalesef ki e, şu an yükleyemeyeceğim. Herhalde yarın tekrardan size yüklerim. Derim. Bu arada video neden atamadığımda söyleyeyim. Genellikle gündemimiz karantina olduğunda gerçekten ben de e, zor şeyler altında değmiyorum. Ben de video fikri bulmaya çalışıyorum. Ama bulamıyorum. İşte aslında ben o içerik fikri verin diye bir video çeksem izlenmeyecek. Çünkü yani kimsenin içerik fikri yok. Hatta on beş milyon aboneli, yirmi milyon aboneli kişiler bile içerik bulamıyor. Bir hafta içerisinde video atıyor. Ben de bir haftada atıyorum. Çünkü hani neden? Çünkü içerik yok, anladınız? Artık şu karantina döneminde içerik bulmak birazcık e, zor. Hele Brawl Stars'da daha zor arkadaşlar. Zorlaştıkça yani ne yapın şöyle diyeyim e, arkadaşlar. <clears throat> Yani içerik bulmak gerçekten zor. Gerçek, gerçek. Zor yani. Eğer YouTube'da başlayacaksanız içerik bulmak zor. Oyun kanalı olsanız bile bu geçerli. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.